Herkese merhaba arkadaşlar. Ela Şef, Derya Şef kanalına hoş geldiniz. Yani Ela ve <laughs> Derya Şef kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlere bir unla, galeta unu galiba, galeta unuyla sizlerle birlikte e, çıtır tavuk yapmayı öğreneceğiz.
Evet.
Şef olduğumuz için e, güzelim tavuklarımızı yapacağız. Aslında ki buradaki o, o amaç tavuğumuzu galeta ununa bağlayıp yani çıtır tavuk elde edeceğiz.
Evet, malzemelerimizi tanıtır mısın Ela Şef?
<laughs> Tamam Derya Şef. Malzemelerimiz bir tavuk.
Tavuk göğsü.
Tavuk göğsü yani. Şöyle salça, yani biz bu kadar koyduk.
Tavuğunuzun miktarına göre malzemeleri azaltıp artırabilirsiniz.
Evet. Yoğurdumuz.
Ev yapımı.
Ev yapımı. <laughs> Teyzem yaptı. Kimyon. Köri. <laughs> Komik oldu şimdi. Bir baharat. Neydi bunun adı?
Kekik.
Kekik.
<laughs>
<laughs> Baharat dediğim zaman hepsi baharat.
Ve karıştırma kabımız.
Ve karıştırma kabımız ve şey, ee, kırmızı biber miydi?
Evet, pul biber.
Kırmızı biber, pul biber. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, tavuklarımızı bu şekilde doğruyoruz. Tabii ben birkaç tane daha tavuk göğsü ekleyeceğim. Şimdilik göstermelik olması için. Çünkü karantina <laughs> günlerinde YouTube kanalı açınca anca böyle oluyor. Dedik ki herkes açıyor, biz niye açmayalım böyle.
<laughs>
Neyse, biraz salça ekledim. Salçamın hepsini eklemeyeceğim. Çünkü burada son derece az zaten harç var.
Bayağı güzel yapıyor teyzem yani. Çıtır tavuk yani bunun amacı değil mi?
Evet, biraz yoğurt ekleyeceğim.
Amacı.
Normalde daha fazla olacak.
Şöyle yumurta. Bu arada söylemeyi unuttuk. Yumurtamız da var arkadaşlar.
Söylemeyi aslında unutmadık. Çok az bir miktarda köri ekleyeceğim.
E gerçekten sonu çok güzel olabiliyor. Yani karantinadayken bence böyle tarifler dene, denemeniz lazım. Çok güzel tadı. Ya.
Çok az pul biber ekliyorum.
Şöyle pul biberimiz.
Biraz kekik ekledim.
Bayağı güzel duruyor.
<laughs> Bayağı döktüm.
<laughs>
Eklerken biraz da kimyon ekleyeceğim.
Kimyon denilen bir sos.
Ee, üstüne bir de yumurta kırmak gerekiyor ama ben onu şimdi kırmayacağım. Çünkü diğer tavuklarımla birleştirince bir yumurta ancak edecek. Ben şimdiden göstereyim, şöyle karıştırıyoruz.
Evet, ellerinizin temiz olmasına tabii ki her mant şeyde mantıken dikkat edelim.
Bu işin püf noktası harç içinde bu tavukların yaklaşık üç saat kadar beklemesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi harçta beklettiğimiz tavuklarımızı e, burada gördüğünüz geniş kaba tabağa bir e, galeta unu koydum ve etlerimizi ona buluyoruz. Bir yandan da e, tavada ayçiçek yağı, sıvı yağ kızdırıyoruz ve tavuklarımızı e, o ayçiçek yağında kızartacağız.
Evet, şu an
Her yerine iyice bulamaya özen gösterelim ve bu şekilde tavuklarımızı kızartacağız.
çıtır tavuğumuz olsun.
Çok kısa sürede pişiyorlar zaten. Sonucu biraz sonra sizlerle paylaşacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıtır tavuğumuzun kızarmış hali bu şekildedir. Yapımı da oldukça kolay. Eğer isterseniz yanına küçük yuvarlak ekmeklerden yapabilirsiniz. Fırında patates yapabilirsiniz yağda hafif olması için. Pirinç pilavıyla da güzel gider ya da sadece bir salatayla da tüketebilirsiniz.
Yani bu sizin tercihinize kalmış.
Aynen öyle. Şimdiden afiyet olsun.
Kanalımıza abone olmayı,
Ve like atmayı unutmayalım. Bir dahaki muhteşem tariflerimizde ve videomuzda görüşmek üzere.
videomuzda <laughs> hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Sizi çok seviyoruz.